Sevgili öğrenciler, Ben Edebiyat YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Selam Hocam. Derslerimizi faydalı buluyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız. Tek başına anlamı olmayan, sonuna geldiği sözle cümledeki diğer kelimeler arasında ilişki kuran kelime türüne edat diyoruz arkadaşlar. Edatlar kendisinden önceki sözcüğe ekle veya eksiz bir şekilde bağlanır. Gibi, kadar, sanki, için, ile, dolayı, ötürü, beri, üzere, karşı, karşıt, doğru gibi edatlarımız en çok kullandığımız edatlar sevgili arkadaşlar. Edatlar tek başına bir anlam ifade etmez. Cümleye değişik anlam özellikleri katar arkadaşlar. Edatların anlamı yoktur. Fakat cümlenin içerisine girdiği zaman anlam kazanırlar. Mesela ders çalışmak için kütüphaneye gittik. İçin edatı burada amaç anlamında kullanılmıştır. Sesin bir uçurum gibi durur hayatın kıyısında. Burada gibi edatı benzerlik anlamında kullanılmıştır. Eski bir bisikletle onca yolu gelmiş, eski bir bisiklet araç yerine ile edatı araç yerine kullanılmıştır. Edatları cümleden çıkarınca arkadaşlar cümlenin anlamı genellikle değişir. Mesela küçük kız güneş gibi gülücükler saçıyordu. Gibi edatını çıkaralım buradan. Küçük kız güneş gülücükler saçıyordu. Bakın cümlenin anlamı bozuldu sevgili arkadaşlar. Başka kelimelerle birleşerek söz öbeği oluşturur. Dağ gibi serveti 2 yılda bitirdiler. Bakın gibi edatı var. Bu edat kendisinden önceki sözcükle söz öbeği oluşturmuş. Dağ gibi. Yani aslında edatları tersten bir tamlama olarak düşünebilirsiniz. Kendisinden önceki sözcükle öbek oluşturuyor. Tersten edat öbeği oluşturuyor. Düz tarafa baktığımız zaman da orada da sıfat öbeği. Dağ gibi servet. Nasıl servet? Dağ gibi servet. Sıfat öbeği olmuş. Zaman su gibi aktı. Bakın burası su gibi sözcüğü edat öbeğidir arkadaşlar. Fiilin önüne gelerek burada da arkadaşlar zarf görevinde kullanılmış. Bana göre aşk laf ibaret derken burada da ben zamiriyle birleşerek edatlar çekim eki aldığında isimleşir, cümlede isim olurlar. İsim çekim ekleri her neye gelirse gelsin onlara isim özelliği katar. Benim gibisini inan ki zor bulursun gibi edatının üzerine isim çekim ekleri gelmiş ve onu isimleştirmiştir diyoruz. Edatlar sözcükler arasında araç, bakın bunlar edatların anlamı: amaç, sebep sonuç, görelik, pekiştirme, özgürlük, zaman, olasılık, benzetme, karşılaştırma gibi pek çok anlam ilgisi kurar sevgili gençler. Bu tablo önemli arkadaşlar. Gerçekten kendilerinden önceki sözcüklere yalın, ilgi ve ayrılma ya da yönelme durum ekleriyle birleşir. Nedir bunlar? Edatlar, ilgeçler. Adlarla eksiz birleşen Edatlar ile, için, gibi, kadar, denli. Bir de ad ve zamirlerle ilgi eki ile birleşenler var. Onlar da ile, için, gibi, kadar. Ad ve zamirlerle yönelme durum ekiyle birleşenler karşı, doğru, dek, göre, rağmen, karşın, karşılık. Ad ve zamirlerle ayrılma durum ekiyle birleşenler beri, yana, önce, sonra, başka, dolayı, itibaren, ötürü, gayrı. İçin edatıyla devam edelim arkadaşlar. Edat dışında görevi yoktur. Her yerde edat olarak karşımıza çıkıyor. Kurduğu edat öbeği zarf göreviyle kullanılır. Zarf veya edat tümleci göreviyle kullanılır. Amacıyla, hakkında, uğruna, sebebiyle, özgüleme, karşılığında, göre anlamlarında kullanılıyor. Buraya yüzmeyi öğrenmek için kayıt yaptırdım. İçin edatı kendisinden önceki sözcüklerle bakın yüzmeyi öğrenmek için edat öbeği oluşturmuştur. Edat dediğimiz zaman aklımıza şu gelecek arkadaşlar. Evet, için sözcüğü edattır, doğru. Ama bunun anlamı da sorulabilir bize. İçin edatı aşağıdakilerin hangisinde farklı bir anlamda kullanılmıştır denilebilir. Öyleyse anlamına bakacağız bütün edatlarda. Bir de görevi nedir? Tamam, bu burada edattır. Doğru, edat grubu var burada ama kendisinden sonra bir fiil varsa zarf olarak kullanılır. Kendisinden sonra bir isim varsa, ismi belirtiyorsa o zaman sıfat göreviyle kullanılabilir. Bir isim çekim ekini almışsa isimleşmiştir. Hiçbir görevi yoksa kendi yerine kullanılıyordur. Yani edat göreviyle kullanılıyordur. Bakın yüzmeyi öğrenmek için kayıt yaptırdım dediğimiz zaman edat öbeği oluşturmuş, amacıyla anlamında kullanılmış. Dünden beri, den beri edatı var ama şu an konumuz değil. Yağmur yağdığı için, evet, için sözcüğü kendisinden önceki sözcüklerle fiilimsi grubuyla edat oluşturmuş arkadaşlar. Niçin anlamına gelmiş. Nedenlik anlamı vermiş. Zarf yapmış. Görevi de zarf. Bu çantayı annem için aldım. Annem sözcüğüyle edat grubu oluşturmuş. Anneme has, anneme özgü anlamında özgüleme anlamı katmış. 3 gün için Kars'a gidilir mi? İçin edatı burada kendisinden önceki sözcüklerle edat grubu oluşturmuş. 3 gün süreyle süre anlamında katmıştır cümleye. Bu hediye için kaç lira verdin dediğimiz zaman için edatı bu hediye sözcükleriyle edat öbeği oluşturmuş. Bu hediye karşılığında anlamı katmıştır cümleye. En çok kullanılan edatlardan bir tanesi gibidir. Benzetme edatı diyoruz biz bunu arkadaşlar. Kendinden önceki kelimeyle öbek oluşturarak cümleye çeşitli anlamlar kat. Her yerde kelime grubu oluşturuyor. Cennet gibi vatanımız var bizim. Kadının çantasını kaptığı gibi kaçtı. Birazdan fırtına çıkacak gibi. Doğru sözcüğüne geldik. Her zaman edat olarak kullanılmaz doğru sözcüğü. Bazen sıfat, bazen zarf, bazen zamir olarak da kullanılır arkadaşlar.
Evet, püf noktası var tabi. Kendisinden önceki sözcükle eğer den hal ekiyle bağlanırsa edat. İsmi belirtirse sıfat, fiili belirtirse zarf. Ek alıp ismin yerini tutarsa isim olur. Sana doğru uzanan ellerimi tut. Zamirin üzerine a doğru şeklinde bağlanmış. Öyleyse bu edat iki nokta arasından bir doğru geçer. Bu isim arkadaşlar. O her zaman çekinmeden doğru söylerdi. Doğru sözcüğü fiili belirtiyor. Öyleyse bu da ne olmuş burada? Zarf olmuş. Sabaha doğru memlekete vardık. Bu edattır. Kadar edatı. Karşılaştırma, benzerlik, eşitlik, yaklaşıklık, ölçü gibi süre, yakın anlamları katarmış cümleye. Kendinden önceki sözcükle öbek kurarmış arkadaşlar. Biliyorum ki siz de onlar kadar haklısınız. Kadar sözcüğü burada edat olmuştur. Onlar kadar. Eşitlik ölçüsünde anlamı katmıştır. Kitabı okuyunca Bosna'yı görmüş kadar oldum. Edat öbeği oluşturdu. Çok kullanılan edatlarımızdan başka bir tanesi göre edat. Cümleye görelik, karşılaştırma, uygunluk gibi anlamlar katar. Sana göre aşk laftan ibaret. Göreyi gördüğünüz zaman arkadaşlar her yerde edattır bu. Sana göre, a göre, evet burası edat grubu. Bana göre bir pantolon alalım demiş. Burası da yine edat grubudur arkadaşlar. Şurası edat grubudur. Bana uygun anlamında kullanılmıştır. Cümleye amaç, şart, yaklaşıklık gibi anlamlar katar. Annesini görmek üzere gelmiş. Kendisinden önceki sözcükle söz öbeği oluşturmuş. Arabayı yarın getirmek üzere alabilirsin. Edat öbeği oluşturdu ve şart anlamında kullanıldı. Başka edatının farklı şekilleri var arkadaşlar. Her zaman edat olarak kullanılmaz. Sıfat da olur. Yani ismin önünde bulunursa sıfat olur. Zamir de olur, zarf da olabilir. Kendinden önceki sözcüğe eğer den ekiyle bağlıysa edat. İsmi belirtirse sıfat, fiili belirtirse zarf, ismin yerini tutarsa zamir. Eşinden başka kimsesi yoktu. Öyleyse edattır burada. Başka bir kitap okumayı düşünüyorum. Başka sözcüğü bir isimden önce gelmiş, onu nitelemiş, nasıl kitap sorusuna cevap veriyor. Öyleyse sıfat. Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin bir şarkı sözü isimleşmiştir, yani zamir olmuştur. Karşı edatı her zaman edat olarak kullanılmaz. Bu da yine diğer bazı edatlar gibi sıfat isim görevinde kullanılabilir. Kendisinden önceki sözcüğe e hal ekiyle bağlanırsa edat. Karşı sözcüğünün oluşturduğu söz grubu genellikle zarf olarak kullanılıyormuş arkadaşlar. İsimden önce gelip onu belirtirse sıfat. İsim çekim eki alırsa isim. Karşıda Cumhuriyet Bayramı gösterisi var. Hal eki almış üzerine arkadaşlar, isim çekim ekidir. Öyleyse bu isim olmuştur. Edat değildir. Karşı takım derken bir ismin önüne gelmiş, onu nitelemiş, hangi takım sorusuna cevap veriyor. Öyleyse bu bir sıfat olmuştur arkadaşlar. Sabaha karşı dışarıdan bir ses duyuldu. A karşı şeklinde kullanılmış. Sabaha karşı, evet burada edat öbeği oluşturmuş. Öyleyse bu edat görevinde.
Sanki sözcüğü de her zaman yine edat olarak kullanılan bir sözcüktür. Benzetme amacı, uyarı, hoş görmeme, sözüm ona, sözde, inanmama, zannetme, öyle sanma anlamları veriyormuş cümleyi. Kışın sanki bahardan kalma bir gün yaşıyordu. Burada sanki edattır arkadaşlar ve benzerlik anlamında kullanılmıştır. Dün derse girmemekle iyi mi ettin sanki derken buradaki sanki hoş görmeme anlamı vermiş. Beri ve itibaren den durum ekiyle öbekleşerek kullanılıyor. Bak, okula başladığımızdan beri birbirimizden ayrılmadık. Yarından itibaren bu programla derslere girecek. Dan itibaren öyleyse edat öbeği. Karşın rağmen edatları. E durum eki almış sözcüklerden sonra gelerek öbekli. Genellikle cümlede karşıtlık ilgisi kurarmış arkadaşlar. Değil sözcüğü ögeler, kavramlar arasında ilgi kurunca edattır. Değil sözcüğü ek fiilin olumsuz biçimi olarak da kullanılır. İle popülerdir. Sorularda epeyce sorulur. Nitelik, nedensellik, araç, birliktelik, beraberlik, iyi dilek anlamı taşırmış ile. Küçük çocuk annesini sevinçle kucakladı. Bak, yağmurun yağmasıyla dükkanları su bastı. Burada da niçin su bastı? Yağmur yağdığı için sebep anlamı vermiştir. Edat olan ile ile bağlaç olan ile birbirine karışıyor. İle sözcüğü iki sözcüğü sözü bağlama göreviyle kullanılıyorsa bağlaç olacak. Orhan Veli ile Cahit Sıtkı değerli ozanlardır. Nasıl ayıralım? İle sözcüğünü çıkarın. Eğer anlam bozulmuyorsa işte o bağlaçtır arkadaşlar. Evet, çıkaralım. Buyurun şuradaki sözcüğü çıkaralım. Orhan Veli, Cahit Sıtkı değerli ozanlardır. Anlam bozulmadı. Öyleyse bu bağlaçtır sevgili arkadaşlar. Yalnız ancak bir sözcükleri sadece anlamında kullanılırsa edat olur. Ama fakat anlamında kullanılırsa bağlaç olur.